Arkadaşlar, size bugün biobellinda'nın pas ve kireç temizleyicisini tanıtacağım. Ee, burası bayağı bir kirli zemin. Ee, şimdiki deneyimi yapacağım. Sadece sürmem yeterli oluyor. Yani diğer temizleyiciler gibi tıkanmıyorsunuz, ovalamıyorsunuz ve en önemlisi zamanınızı harcamıyorsunuz. Evet, fazla beklememize de gerek yok. Şöyle bir ıslak bez yardımıyla şuradan başlayalım. Görüyorsunuz <laughs> ne kadar kirliymiş. Ben normalde her gün siliyorum ama fayans aralarını çıkartamıyordum. Sonuç muhteşem.